Evet, cümlede anlamın ikinci videosuyla devam edelim. Sizin karşınıza zaman zaman anlamdaş cümleler, yakın anlamlı cümleler ve zıt anlamlı cümleler çıkacaktır. Burada bir paragraf verip bir metin verip çok da uzun olmayan bir cümle verecektir size. Burada anlatılan aşağıdakilerden hangisiyle özdeştir diyebilir. Zaten özdeştir diyorsa anlamdaş cümleye sizi götürebilir. Veya hangisine yakın diyecektir. Zaten yakın anlamlı. Zıt da bunun tam tersi olacaktır. Mesela anlamdaş cümlede şiir deneyim ürünüdür demiş. O halde biz şöyle bir şey yapabiliriz. Tecrübeyle şiir üretilebilir diyebilirim. O halde bir nevi anlamdaş cümle yapmış olabilirim. Veya yakın anlamlı demiştir. Şiir deneyim ürünüdür. O halde ne diyebilirsiniz? Yaşantı sonucu edebi türlerden işte şiir oluşturulabilir diyebilirim. Gibi yakın anlam. Zaten zıt anlamda iyi bir dinleyici olmak için susmak gerek. O halde bunu hemen çeviriyorum. Konuşmadan iyi bir dinleyici olmaz diye bir cümle kurduğumda ne yapmış olurum? Bu cümlenin de zıttını yapmış olurum. Gelelim öznel ve nesnel anlatımlara. Öznel ve nesnel anlatım aşağıdaki hangisi öznellik, nesnellik vardır diye de gelebilir ki bu artık basit bir soru. Ama daha çok şu şekilde geliyor. Hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır şeklinde gelir. Yani artık öznel ve nesneli çok kullanmazlar. Kanıtlanabilirlik açısından hangisi diğerlerinden farklıdır derler. Tabii ki de öznelse kişiden kişiye değişecektir. Nesnelse değişmeyecektir. Cahit Zarifoğlu başarılı bir şairdir. Bakın bu başarılı kelimesi özellik katmıştır. Neden? Size göre başarılı, bana göre değil, olmayabilir. O yüzden burada özellik vardır. İkinciye bakın. Son kitabında Almanya'ya göç konusu işlenmiş. Bakın burada ben de okudum, aynı şeyi anladım. Siz de, herkes aynı şeyi anladı. Dolayısıyla burada nesnellik söz konusudur. Doğrudan ve dolaylı anlatıma geçelim. Burası gayet önemli ve çok fazla sorunun olduğu bir yer. Doğrudan ve dolaylı anlatımda. Ben şu şekilde anlatayım size. Bakın, adım Murat. Kanaldaki oynatma listesine göz attım diye bir cümle kurduğumu farz edin. Hemen bunu çevirelim. Eğer ben doğrudan anlatım yapmak istiyorsam, her kimse mesela benim bu kurduğum, sarf ettiğim cümleyi bir başkasına aktarırken hiç oynatma yapmaz. Der ki Murat Tırnak açar veya tırnak açmadan sonra virgül getirebilir. Kanaldaki oynatma listesine göz attım dedi. Bakın ne yaptı? Hiçbir şeye karışmadı. Ben ne söylediysem aynısını aldı, kopyaladı, yapıştırdı ve başkasına aktardı. Bu doğrudan anlatım. Çünkü zaten sizin sözünüzü her ikisine başkasına aktarmak vardır. Birinde kurduğunuz cümleyi hiç oynatmadan, hiçbir harfine dokunmadan yaparsa bu doğrudan anlatım olur. Ancak dolaylı anlatım nasıl olur? Buraya dolaylı yazıyorum. Murat kanalındaki nokta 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 oynatma listesine göz attığını söyledi. Bakın burada artık iş değişti. Neden? Çünkü ben göz attım dedim. Göz attığını demedim. Dolayısıyla sizin kurduğunuz cümleyi aynen almayıp da bir iki harfini değiştirip başka birine aktardığınız anda siz bunu dolaylı anlatıma çevirmiş olursunuz. Mesela yarın sizi sınav yapacağım dediğim zaman bir öğrenci, işte Murat Hoca dedi ki yarın sizi sınav yapacağım. Bu doğrudan anlatım. Ama bir öğrenci başka bir öğrenciye Murat Hoca yarın bizi sınav yapacağını söyledi şeklinde çevirirse artık benim kurduğum cümleyi değil de kendi cümlesine oluşturmuş olur ve burası dolaylı anlatıma girmiş olur. Mecazlı anlatım, zaten sözcükte anlamda mecazı görmüştük, aynı şeydir. Burada bu mecazlı anlatımın cümleye yayılması da söz konusu olabilir. Arkadaşım bana küsmüş. Dikkat ederseniz burada herkes aynı şeyi anladı ve herhangi bir şekilde mecazlı bir yapı yok burada. O yüzden burası normal bir düz anlatım veya gerçek anlatım diyorum. Minareyi çalan kılıfı hazırlar. Burada mecazlı bir anlatım vardır. Niye? Gerçekten minareyi çalmak ve kılıfı hazırlamak yoktur. Bunun yerine aslında söylemek istediği şudur. Ne iş yaparsan yap, sorumluluğunu da alırsın manasıdır. Dolayısıyla böyle bir şey varsa mecazlı anlatım da söz konusudur. Kinayeli anlatım. Kinayeli anlatımda çok sorarlar. Biz kısaca şöyle söylüyoruz. Bir cümle, baktınız okudunuz, genel bir anlatımı istiyor sizden. Hem gerçek anlatım, hem gerçek anlam, hem de mecaz anlama gelebilecek şekilde kullanılabilirse bu kinayeli anlatım olur. Burada diyor ki başımın üstünde yerin var. Bakın eğer zorlarsak gerçek anlama girebilir. Gerçekten birini alıp da başınızın üstüne taşıyabilirsiniz. Ancak mecazi manası da var. O da nedir? Ben sana saygı duyuyorum demektir. Dolayısıyla böyle bir anlatım varsa, hem gerçek hem mecaza gidiyorsa kinayeli anlatım diye geçer. Neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümleleri. Bakın burada genelde size şunları söylerler. İşte burada gerçekleşmeye henüz yok da şurada böyle bir şey var da derler. Kafanızı böyle şeyler için hiç karıştırmayın. Siz gayet normal bir şekilde ilerleyin. Cümleye bir bakın. Neden sonucu istiyorsa size, neden, Niye, niçin gibi sorular sormaya çalışın. Zaten sordunuz, cevabını aldınız. O zaman zaten neden sonuç olacaktır. Dığı için, den dolayı, yüzünden, sayesinde, diye, çünkü, ile gibi ifadelerle neden sonuç yapılabilir. Kar yağdı da yollar kapandı. Yolların kapanması bir sonucumuzdur. Peki niçin yollar kapanmış? Çünkü diyor kar yağmış. Bu da nedenimizdir. Çalışkanlığı sayesinde başarılı oldu. Başarılı olmuş mu? Evet olmuş. Bu şey gerçekleşmiş mi? Zaten sizden istedikleri budur. O sonuç olmuş mu olmamış mı diyoruz. Evet, bu sonucumuz olmuş. Peki niçin başarılı olmuş? Çünkü çalışkanmış. Nedenimiz de olmuş. Bu şekilde neden, niye, niçin gibi sorular sorarak gayet rahat bulabilirsiniz. Amaç sonuç cümleleri. Burada ise mak için, mek üzere, diye, amacıyla, hedefiyle, üzere gibi ifadeler yardımcı olacaktır size. Bakın hemen örneğe bakalım. Zaten size söyledikleri o püf nokta burada geçerli olacaktır. Balık avlamak için denize açıldı. Denize açılmak sonucumuz, o oldu. Ama diyoruz ki bu mesela hangi amaçla denize açılmış? Balık avlamak için. Amacımız da bu. Dikkat ederseniz balık avlanma, o her neyse o iş gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi onu bilmiyoruz. Sadece bunun için harekete geçilmiş. Sizden istedikleri püf nokta da burasıdır. Hani o şey için harekete geçilecek ama olacak mı olmayacak mı onu bilmiyoruz. Koşul sonuçla devam edelim. Burada bazen seysa, önce, ince, dıkça, dikçe, mı, mi, ama, yalnız, üzere gibi ifadeler karşınıza çıkabilir. Zaten buradaki istediğimiz şey nedir? Bir şeyin olmasını başka bir şarta bağlamışız. Örneklere bakın. Burada 3 örneği de görmüş olalım en azından. Soru çözdükçe paragrafta hızlanırsın. Paragrafta hızlanmak bizim sonucumuz olur. Ama biz bu sonuca ulaşmak için ne yapmamız lazım? Yani ne yapmalıyız? Soru çözmeliymişiz. Yani soru çözersen hızlanırsın. Dolayısıyla burası koşuldur. Koşul sonuç cümlesi olur burası. Hemen yanına da yazalım. Koşul sonuç olur. İkinciye bakın. Soru çözdüğü için paragrafta hızlandı. Bakın sonucumuz gerçekleşmiş. Burası artı atıyorum yanına ve sonuç diyorum. Niçin paragrafta hızlanmış? Çünkü diyorum soru çözmüş. Bakın siz bu şekilde cümleleri ufak ufak oynamalarla değiştirebilirsiniz. Bu da ne oldu? Neden sonuç oldu? Paragrafta hızlanmak için soru çözdü. Soru çözmüş mü? Evet, sonucumuz burada. Ama bir amacı varmış. Neymiş bu amacı? Paragrafta hızlanmakmış. Burası da amaç sonuç. Ne oldu? Şimdi paragrafta hızlandı mı, hızlanmadı mı bilmiyoruz. Ama böyle bir amacı vardı. O yüzden biz de buna amaç sonuç cümleleri diyoruz. Gelelim aşamalı duruma. Bunlar basit. Bazılarını hızlı geçeceğim. Bildiğiniz yerlere çok da üstüne durmaya gerek yok. Mesela aşamalı durum dediği bir yargının zamana, duruma, olaya göre derece derece gerçekleşmesidir. Örneğin hasta günden güne iyileşiyor.
Bu bir aşamalı durumdur. Zıt durum zaten biliyorsunuz karşıt durumdur. Buna gerek yok. Hemen gelelim tanım cümlelerine. Tanım cümlelerinde daha önce de söylemiştik. Nedir veya kimdir soruları bizi tanım cümlelerine götürecektir. Bu nedir veya kimdir? Unutmayın, tanım cümleleri her zaman kitap ağzı gibi olmaz. Bazen öznel ifadeler bile tanım cümlesine gidebilir. Örneğin sizin için bir şey farklı bir anlam ifade ediyordur. Mesela benim için öğretmenlik çok kutsal bir şey. Bana göre öğretmen etrafına ışık saçandır diyorum. Öğretmen nedir? Etrafına ışık saçandır. Bakın burası bir tanım cümlesi aslında. Ama dikkat ederseniz öznel bir tanım cümlesi. Mesela bunu daha nesnel bir şey de yapabilirsiniz. Dünya işte bir gezegendir. Güneşin etrafına dönen şöyle böyle de özelliklerini anlatıp da gezegendir dediğiniz zaman dünya nedir sorusu böyle bir nesnel bir cevap alabilir ve tanımdır. Nesnel bir tanım olur. Buradaki gibi öznel bir tanım da karşımıza çıkabilir. Yakınma ve sitem cümleleri. Bakın yakınma ve sitemlerde şöyle yapın. Eğer birbiriyle karışan iki şey varsa bunlardan birini ezberlemek veya birini aklınıza tutmak daha mantıklı. Çünkü her an karışabilir, sınav heyecanına gidebilir. Yakınma ve sitemde şöyle söylüyorum. Birinde direkt muhataba söylersiniz. Yani birinde karşıdakine söylersin. O kişi karşındadır. Diğerinde ise biraz dedikodu vardır. Yani karşında değildir. Sen bir başkasına anlatırsın onun derdini. O şekilde olur. Mesela sitemden başlayalım. Örneğin benim Sinem diye bir arkadaşım olsun. Ve bu Sinem arkadaşım onca yolu gelmiş de bana uğramamış. Hemen Sinem'e ne diyorum? Onca yolu gelmişsin de bana uğramamışsın Sinem diyorum. Yani ona direkt ona söyledim değil mi? Dolayısıyla direkt karşımdakine söylediğim zaman bu sitem olur. Sinem ve sitemden aklınıza kalsın ve direkt Sinem'e söylüyorsunuz. Yani karşıdakine söylüyorsunuz. Dedikodu gibi olsa nasıl olur? Onca yolu gelmiş de bana uğramamış. Bakın siz ona değil de Sinem'e değil de başka birine söylüyorsunuz. Artık o iletir mi iletmez mi bilmiyoruz ama bir nevi dedikodu gibi oluyor. O yüzden biz de buna ne diyoruz? Yakınma cümleleri diyoruz. Geldik hayıflanma ve pişmanlığa. Bakın yukarıda söylediğimiz gibi eğer iki şey çok karıştırıyorsanız bir tanesini ezberleyin o zaman. Zaten hangisi karıştığını biliyorsunuz. Acaba bu hayıflanma mıydı, pişmanlık mıydı diye sorgulamaya girmeyin. Heyecandan karıştırabilirsiniz. Bir tane ezberleyin. Burada yine minik bir hafıza tekniği yapmak istiyorum. Mesela pişmanlığı pişmaniye ile örtüştüreceğim. Hayıflanmayı da hayri ile.
Ne yapabiliriz burada? Mesela pişmanlıksa bir şeyi yaparsın, üzülürsün. Hayıflanmaysa yapmadığın için üzülürsün. Yani birinde keşke yapmasaydım var, birinde keşke yapsaydım var. Hemen bakalım. Keşke bu pişmaniyeyi yemeseydim. Şimdi o şey olmuş mu? O her neyse artık o fiil, o olay neyse olmuş değil mi? Dolayısıyla oldu ama üzüntü duydu. Dolayısıyla burası pişmanlıktır. Hayriye hayır diyebilseydim. Keşke Hayriye hayır diyebilseydim. Bakın o hayır deme işi olmamış, gerçekleşmemiş. Dolayısıyla bir şey olmadığı zaman üzülüyorsanız, keşke diyorsanız o hayıflanmadır. Ama bir şey yaptığınız için üzülüyorsanız ve keşke diyorsanız o da pişmanlıktır. Gelelim küçümseme ve azımsama. Ben burada azımsama üzerinden gidiyorum. Niye? Azımsamak kısaca bir şeyi az bulmadır zaten. Bir şeyi az bulmak azımsama olarak geçer. O zaman azımsamada işin içine ne girecektir? Miktar girecektir. İşin içine ölçü girecektir. Yani siz baktınız, ölçtünüz, tarttınız ve az buldunuz. Bu kadarcık maaş nereye yetecek? Bu kadarcık maaş demiş. Yani maaşı saymış saymış az bulmuş. Dolayısıyla burası azımsama olacaktır. Sen mi bu soruları çözeceksin? Bakın küçümseme ise birini alay etmek, birine alay etmek, birini eleştirmek maksadıyla kibirlenmektir kısacası. Dolayısıyla siz kibirlenip kendinizi büyütürken karşıdakini ne yapıyorsunuz? Küçültüyorsunuz. Dolayısıyla sen mi bu soruları çözeceksin dediğiniz zaman karşıdakini küçük görmüşsünüz. Bu da küçümsemedir. Gelelim varsayım cümlelerine. Zaten varsayımlarda bir süre o şey olmuş gibi, gerçekmiş gibi davranıyorsunuz. Ve özellikle varsayımlarda diyelim ki, tut ki, diyelim gibi ifadeler çok sık kullanılır. Yani o şeyi bir müddet kabul ediyorsunuz. Ona göre bir senaryo çiziyorsunuz. Diyelim bu videolar basında yer aldı. Nasıl röportaj veririz? Yer almamış ama bir süre böyle varsayıyorsunuz. Düşsel öge. Ben düşsel ögeyi şöyle söylüyorum. Anahtar kelimelerini şöyle çiziyorum. Diyorum ki düşsel öge dediğimiz şey aslında tam olarak şöyle bir şeydir. Mesela hayal ürünü. Normal gerçek hayatta karşılaşacağımızın ötesinde bir hayal ürünü gibi düşünebilirsiniz. O halde bunlara düşsel öge denir. Bazen paragraf sorularında gelir, düşsel ögelere yer vermiştir gibisinden. Mesela arabalar park edildi cümlesinde herhangi bir düşsel öge olamaz. Çünkü zaten gayet klasik günlük hayatta kullanabileceğimiz bir şey. İşte bu olmaz ama arabalar sohbet etmek için sıra sıra dizildi dediğiniz zaman burada bir hayal ürünü söz konusu ve düşsel ögeye yer verilmiştir.
Tasarı. Bakın tasarı varsayıma benzemiyor. Bu bambaşka bir şey. Tasarı planlı bir şekilde siz oturup bir şeyler yapıyorsunuz, çalışma yapıyorsunuz. Bir proje, aslında bir proje tasarlıyorsunuz ve bu projenin gelecekte uygun bir şekilde hareket etmesini bekliyorsunuz. Şu an netlerim 30-40 arası diyorsun. Ve bir program, bir proje oluşturmuşsun kendine. 2 ay sonra da 100'e çıkmasını bekliyorsun. 100 nete çıkmasını bekliyorsun. Biz böyle şeylere tasarı diyoruz. Yani bir plan, program, proje söz konusudur. İkilem. Adı üstünde iki şey arasında kalacaksınız. Artık hangisini seçeceksiniz veya iki istemediğiniz şey arasında kaldınız. <coughs> Mecburen iki tanesinden birini seçmek zorundasınız. Biz bunlara ikilem diyoruz. Kanıksama. Kanıksamayı çok sorarlar. Kanıksama kısaca şöyle yazıyorum. Alışmak diyorum. Evet, kanıksama tam olarak alışmaktır. Bir şeye üst üste maruz kaldığımız için alışıyorsak biz artık o şeyi kanıksamışız demektir. Kanıksama oluyor. Kanıksamaya mesela ne örnek verebiliriz? Örneğin sürekli hocanızın sizi rastgele sınav yapması gibi. Mesela bir hocanız sizi sınav yapsın. Habersiz yapınca çok şaşırdınız. İkinci kez yaptı, şaşırdınız. Üçüncü kez yaptı. Artık ne yapıyorsunuz? Yavaş yavaş alışıyorsunuz. İşte böyle durumlara biz kanıksama diyoruz. Ve artık sınav yaptığı zaman kimse o deyip işte bizi yeniden sınav mı yaptı vesaire gibi bir şey sözler sarf etmiyor. Evet, hoca yine sınav yaptı deyip geçiyor. Çünkü alışmış. Bu durumu kanıksamış. Yadsıma ne olabilir? Yadsımaya kısaca inkar yazıyorum. Ve yadsımayı çok soruyorum. Neden soruyorlar? Çünkü kelime anlamı olarak karıştığı için belki başka şeylerle yadsımayı soruyor. Yadsıma demek kısaca inkar demektir. Ve tahmin cümlelerine bakalım. Bunun ikisini yan yana değerlendirdim. Neden? Zaman zaman birbirine karışabilir. Bakın olasılıkta bir şeyin %50 ihtimali vardır. Yani o şey ya olacak ya olmayacak. Ancak tahmin cümlelerinde bir deneyim söz konusudur. Hemen yanına yazıyorum. Deneyim vardır. Bu deneyim neticesinde biraz daha kesin bir sonuca ulaşmışızdır. Mesela Murat bu akşam 19'da video atacak diyorum. Bakın ben önceki akşamlarda da atmışım ya. Mesela sürekli 19'a attığımı varsayın. Ben attım, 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 attım. Artık ne yapıyorsunuz? Bir deneyim kazandınız. O halde diyorsunuz işte saat 19'a yaklaşıyor. O halde Murat bu akşam 19'da video atacak diye biraz daha kesin bir sonuca ulaştırıyorsunuz. Yani bir tahminde bulunuyorsunuz. Deneyim ürünü ve deneyim sonucu bir kesin bir sonuca, ama tabii ki de gerçekleşip gerçekleşmeyeceği henüz tam olarak belli olmasa da önceki günlerde aynı şekilde gerçekleştiği için biraz daha kesindir diyorum.
Olasılık nasıl olur? %50 demiştik. Murat bu akşam video atabilir. Bitti. Çünkü atmayabilir. Dolayısıyla böyle bir durumda ne olacaktır burası? Elbette olasılık olacaktır. Geldik değerlendirmeye. Değerlendirmeyi çok sorarlar. Peki nasıl sorarlar kısaca? Değerlendirme herhangi bir konuda görüş bildirmektir. Yani işin içinde biraz daha öznellik söz konusudur ve siz her neyse artık o durumu alırsınız, kendinizce değerlendirirsiniz. Biz buna değerlendirme diyoruz. Değerlendirmede ben size iki cümle seçtim ve bu cümleler birbirine çok yakın. Bakın birinci diyor. Şair gerçekle hayali yeniden kurgulayandır. Burada değerlendirme var mı? Şair burada gerçekle hayali yeniden kurgulamıştır. Peki burada değerlendirme var mı? Dikkat ederseniz neredeyse birbirinin aynısı iki cümle. Yukarıda tanım cümlesi vardır. Çünkü şair nedir diye soru sorduğumda gerçekle hayali yeniden kurgulayandır diye bir cevap alabiliyorum. Dolayısıyla yukarıda değerlendirme yoktur. Yukarıda tanım cümlesi vardır. Aşağıda ise ne yapmışım? Ben o şairin herhangi bir kitabını, şiirini okumuşum ve şu sonuca varmışım kendimce. Burada gerçekle hayali yeniden kurgulamıştır demişim. Dolayısıyla burada değer söz konusudur. Hemen değerlendirme yazıyorum. Eleştiri. Eleştiri zaman zaman karıştırıyoruz. Eleştiri bir ürünü tanıtma, o ürünü daha iyiye götürme ve o ürünün olumlu veya olumsuz yanlarını okura sunmaktır aslında. Pek çok eleştiri türü olsa da paragraf sorularında, denemelerde size bu şekilde sormazlar. Eleştiri var mı yok mu diye sorarlar. Eleştiri var mı yok mu ya genelde hepimiz veya çoğumuz diyelim olumsuzu görürken aslında eleştiri bu değildir sadece. Olumlu da olabilir. Bunu daha iyiye götürme söz konusudur ve tanıtma söz konusu olabilir eleştiride. Bir insan kendini eleştirirse buna da biz öz eleştiri diyoruz. Eleştiri cümleleri daha keskindir, daha nettir. Şair şunu şöyle kullanmış ama bu bozuk diye bir şekilde bize onun olumlu ve olumsuz yanını ifade edebilir. Çıkarım ne olabilir? Çıkarımda şöyle bir şey yapıyorsunuz. Benim elimde bir olay var, bir durum söz konusu, öyle mi? Bu birinci olsun. Ben bu olay ve duruma baktım. Ve dedim ki, o halde bu olay ve durum varsa ben şuna ulaşabilirim. Başka bir durum ve olaya ulaşabilirim. Çıkarım olur. Mesela çok basit bir şey yazayım. Bu okulda başarı oranı çok yüksek olsun. Başarı çok yüksek.
Bu bir olay ve durumum değil mi? Bunu aldım elime. Bu olay ve durumdan yola çıkarak şunu söylüyorum. Demek ki bu okulda başarı çok yüksekse orada iyi bir eğitim var diyorum. İyi bir eğitim var diyorum. Yani ben ne yaptım? İyi bir eğitim var çıkarımına ulaştım. Nereden ulaştım buna? Normalde böyle bir şey söylemediler. Mesela bu okulda iyi bir eğitim olduğu için başarı yüksek demediler. Öyle deseydi zaten neden sonuç cümlesi olurdu. Sadece bu okulda başarı çok yüksek dediler. Ben de bir çıkarımda bulunuyorum. Diyorum ki böyle bir durum varsa demek ki iyi bir eğitim var ki buna ulaşabiliyorlar diye bir çıkarım yapıyorum. Çıkarım cümlelerini bu şekilde elde edebilirsiniz. Geldik yine ÖSYM'nin en çok sorduğu içerik ve üsluba. İçerik ve üslup nedir? Zaten içerik adı üstünde bir şeyin konusudur. Biz buna içerik diyoruz veya muhtevadır. İçerik, konu, muhteva. Hangi soruyu sorabiliriz? Ne sorusu. Yani burada ne anlatılıyor diyebilirsiniz. Bu içeriktir. Üslup ne olur? Üslup ise kısaca nasıl anlatılıyor ve biçem. Bazen aşağıdakilerin hangisi biçemden bahsetmiştir diyebilir. Biçem vardır. Yani üsluptan bahsediyor. Veya içerik zaten içeriktir. Hemen birinci cümlemize bakın. Devrik cümleler alaycı bir dille okuru romanda dans ettirmiş. Bakın ne anlatılıyor diye sorduğum zaman cevap alamıyorum. Ancak nasıl anlatıyor diye sorduğum zaman devrik cümlelerle anlatmış, alaycı bir dille kurgulamış ve romanda okuru dans ettirmiş diyorum. O halde burası kesinlikle üsluba gidecektir. İkinciye bakın, dilin okur üzerindeki etkisinden bahsetmiş. Bu yazarımız ne anlatmış diyorum? Dilin okur üzerindeki etkisini anlatmış diye cevap alabiliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle orada da cümlede anlamla ilgili bir soru çözümlemesi yapalım.